Neva?
Efendim Ferhat.
Alp Bey'le sizi konuşurken gördüm.
Ne var ki bunda? İşle ilgili konuşuyorduk.
Neva bak, ben senin için endişeleniyorum, tamam mı? Bu adam güvenilir bir adam değil. Bunlar senin benim gibi insanları böyle kullanıp bir kenara atmaktan başka bir şey bilmezler bu hayatta.
Sen ne demeye çalışıyorsun Ferhat?
Alp Bey'le aranızda ne var sizin? Herkesin dilinde.
O ne demek ya?
Neva, insanlar konuşuyorlar. Kalktın geldin aşağıya taşındın. Sürekli bu adamın yanındasın. Şimdi bir de bu şeflik çıktı. Böyle insanlar karşılığı olmayan iyilikler yapmazlar Neva. Bu adam senden ne istiyor?
Ferhat, konuşmak istemiyorum bunları.
Ya sürekli beni geçiştiriyorsun. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum çok geçmeden. Hepsi bu.
Yardım mı? Ne yardımı ya? Niye herkes benim yardıma ihtiyacım olduğunu düşünüyor? Niye herkesin benim hayatım hakkında bir fikri var? Herkesin ne yapacağımı, ne yapmayacağımı söylemesinden çok yoruldum artık. Gerçekten çok sıkıldım.
Ben seni korumaya çalışıyorum sadece.
Benim korunmaya ihtiyacım yok. Ben yıllardır kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Kızımı da öyle yetiştiriyorum. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum Ferhat.
Neva, ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.